Ama buradaki kısa vadeyi galiba biraz finans piyasaları yaratıyor. Bunun sebebi mesela çiftçi olduğunu düşün. Çiftçi de vade konusunda yapabileceğin neredeyse hiçbir şey yok. Yani ürünü ekeceksin. Bunun üç ay şey yapma zamanı var. Kuraklık şu bu falan gibi şartlar elbette etkili. Ama hani üretim sürecinde olan firmalar için de yani bir üretimin bir süresi var. Bir arabayı banda aldığınla çıkacağın arasında süre var. Bunun yatırım yapıyorum ben fabrika kapasitemi arttırıyorumun iki yılı var.
Pastırma fabrikası acayip büyüdü.
Şuraya bakkal açalım desen ruhsatını alayım, işini yapacağım desen üç ayı var. Şimdi bunun olmadığı yer bence finans piyasaları. Bizim sektörden söyleyeceğim. Yani bizim reklamcılık sektörünün bu hale gelmesinin bence ana sorumlusu W P P. Çünkü W P P bir finans şirketi. Bir reklam şirketi değil. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. W P P diye Sir Martin Sorrell'in zamanında kurduğu, kendisi bir finansçıdır. Portföyünde reklam ajanslarını barındıran bir finans şirketi var. Eğer sen bir finans şirketiysen çalışanların senin yatırımın, markan senin yatırımın değildir. Senin kostundur. Sen bunlara gider maliyet gözüyle bakarsın. Çünkü bir finans şirketisin. Maliyetleri düşürmeye, işi ucuz yaptırmaya, diğer taraftan da kârı arttırmaya odaklanırsın ki daha pahalıya satmaya odaklanırsın ürünü. Ve bugünkü sektörün bu hale gelmesinin sebebi de bence temelde W P P ve benzeri finans şirketleri.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde.